Kafalar rahat.
Neredesin lan sen? Adayı mı arıyorsun yine? Komiserim çok yaklaştım. Hissediyorum. O adayı bulmamız lazım.
Tankut, BİM'de kornişon turşularda indirim var mı biliyor musun?
Efendim.
Amirim lütfen insanları kurtarabiliriz. Bakın Squid Game başladı. Eğer durduramazsak Bedirhan Squid Game'de...
Bedirhan'ı da lan sikerim. Yetti lan sikürt sikürt.
Sen anne çağırmadı.
Berkcan Güven senin kadar sikürtlemedi amına koy.
Doğrusu Squid ama.
Kovşun Allah aşkına tazminatını ver gönder gözüm görmesin. Sevgili dostlarım tekrar merhaba. Şimdi beşer kişilik takımlar oluşturuyorsunuz. Bu oyun biraz değişik. Bekleme yapmayın. Rızkını alan siktirsin gitsin. Kanka yarın ne oyun var sen bilirsin. Şekil seçmece. Üçgeni seçin bak. Başka ne var ki? Şemsiye. Anlarsın ya. İyi o zaman oyunu da öğrendik, kafalar rahat.
Neredesin lan sen? Adayı mı arıyorsun yine? Evet. Gel seni komiser bekliyor, ona da anlatırsın. Komiserim çok yaklaştım. Hissediyorum. O adayı bulmamız lazım.
Tankut, BİM'de kornişon turşularda indirim var mı biliyor musun?
Amirim lütfen insanları kurtarabiliriz. Bakın Squid Game başladı. Eğer durduramazsak Bedirhan Squid Game'de...
Bedirhan'ı da lan sikerim. Yetti lan sikürt sikürt. Berkcan Güven senin kadar sikürtlemedi amına koy.
Doğrusu Squid ama.
Kovşun Allah aşkına tazminatını ver gönder gözüm görmesin. Sevgili dostlarım tekrar merhaba. Şimdi beşer kişilik takımlar oluşturuyorsunuz. Bu oyun biraz değişik. Aşama aşama zamanında geçip finale gelemeyen grup elenir. Elenmek yani kafanıza sıkacağız. Hadi bakalım. He son olarak lütfen size üçgeni seçin diye mesaj atanlara itibar etmeyiniz. Emniyet Müdürlüğü. <laughs> Üçgenli oyunu koymadık. Nasıl göt oldular Nuran, gördün mü?
Bedirhan üçgen nerede oğlum burada?
Bu oyun o oyun değil galiba. Galibası mı kaldı lan dümbük?
Sıçtık vallahi sıçtık ya. Böyle bir şey olamaz abi.
Bedirhan götüne az pişmiş üçgen kraker girsin amına koyayım.
Bedirhan'a güvendik göte geldik vallahi billahi.
Beyler şimdi oyunları duydunuz. Etap etap kim hangi oyunda iyiyse onu yapacak. Kardeşim sen hangi oyunda iyiydin?
Komutanım ben LoL'de iyiyim.
Yaraydık.
Alın öleceğiz hepimiz işte, mutlu musunuz? Dün size hayıra basın dedik değil mi? Bok vardı rengi C H P'ye benziyor diye oy vermediniz gerizekalılar.
Dört saat sonra. Vallahi sona biz kaldık.
Hadi bakalım kazanırız inş. Sonuçta Bedirhan bizim ekipte. Balını siktiğim ölmüyor nasıl olsa.
Squid, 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 squid. Hadi kız tekte.
Aha vallahi başardı.
Helal lan gebe.
Döndü yeminle.
Bakın şimdi şeytan taşlar gibi vuruyorum.
Oley be.
Yürün yürün. Hadi lolcu sen yaparsın.
<laughs>
Rıza abi daha zamanımız var. Topacı yavaş yavaş sar hadi.
Atıyorum. Bismillah.
Olmadı. Olsun olsun daha zaman var. Hadi bir daha Rıza yaparsın abi.
Bismillah.
Mecidiyeköy'e attı amına koyayım. Rıza abi bismillah demesen mi acaba? Müslüman olmadığın için ters orantı yapıyor olabilir çünkü. Son anda yırttık ha.
Kakam gelmişti yoksa tekte atardım topacı.
Olsun dala göte geçtik bir şekilde elin ayarını siktiğimin Rıza abi değil mi? Evet her güzel şey gibi bir yarışma daha sona erdi. Dolayısıyla kişi başı seksen milyon won alacaksınız. Ne oldu iyi misin? İyiyim iyiyim osurdum da elbisenin içine doldu hep. Dolaşım oluyor ya çıkar şimdi dışarı. Neyse oylayın hadi tamam mı değil mi? Gözüm yandı amına koy. Arkadaşlar artık çıkıyoruz. Bak lütfen ona göre oy verin.
Çıkıyoruz oy vereceğiz değil mi Galip abi?
Hı tabii tabii çıkıyoruz canım. Ya havle ve la kuvvete inna billah arkadaşım her seçim sonrası çıldıran seküler Kadıköylü yaptınız beni burada be. La niye devam diyorsunuz niye?
Galip abi gel ya otur biz de evete bastın diye niye ayrı duruyorsun?
Yo yo böyle iyi ya.
Gel abi gel, sana yavşak demeyeceğiz ya. Çünkü yavşaklığın da bir duruşu var yani. Seninki resmen kevaşelik.
İhale mi verdiler la sana Squid'den? Beyler vallahi bir oyun daha oynayak. Benim krediyi kapatacağım.
O nasıl krediymiş be? Galip sen bankadan kredi çekmemişsin. Bankayı sikmişsin. Kaptan o adayı bu sefer bulacağız.
Hayırlısı be Osman'ım. Arkadaşlar New Day New Game. Ne dedik? Bu bir etkinlik değil. Bu bir format değil. Bu bir konser hiç değil. Konser götünüzde bağırıyor çünkü. Bu bizim hayalimiz. Tabii gerçekleri siz yaşıyorsunuz ama. Evet oyun çok kolay. Şarkı çalacak. Finalde bir sayı söylenecek. O sayı kadarınız odalardan birine girecek. Dışarıda kalanlar için çok güzel bir sela sesi indirdim YouTube'dan. O çalacak. Son olarak atlı karıncalara dokunmayın, süs onlar. Sikerim belanızı. Hadi. Kıskanıyorum, kıskanıyorum. Henüz üç yaşında bir kardeşim var. Seni ondan bile kıskanıyorum. On.
Üç yaşında olun çabuk.
Ne diyorsun lan?
Ay on kişi olun işte hadi.
Şaman abla yürü yürü yürü. Girin şuraya girin girin. Sayemde hayatta kaldınız. Bana dua ediniz yatınız kalkınız. Tövbe estağfurullah. Şamanım ben. Çok yaşa abla tamam. Aynı anadan mı doğduk? Aynı babadan mı olduk?
Bana abi deyip durma, severken kardeş mi olduk? Aynı ana.
Şarkıya bak Allah'ım, kaç defa daha döneceğiz acaba?
Keklik gibi avlanıyoruz.
Ajdar çalsa daha iyi vallahi.
Kaç diyecek acaba?
İki.
Nereden biliyorsun?
Kapıları saydım.
İki.
Gir gir gir.
Ezmeyin birbirinizi ama artık. Metrobüse zorla binen dayılar gibi oldum amına koyayım. Anam sen kimsin?
Önce ben girdim bahane.
Dur ben bunu öldüreceğim. İki kişi olacağız galip.
Büyük adamı bu. Yok hey bel amına koyayım.
Kanka seni çok özledim. Give me the microphone first ya.
Canlarım, bu oyunda da görüyorum ki hala en şerefsizleriniz hayatta. Helal olsun valla, ne diyeyim. Evet, kasada biriken kişi başı para üç yüz elli altı milyon won. Yani şu anki kurla sekiz milyon beş yüz dört bin T L. Hala anlayamayanlarınız için Kadıköy'den iki artı bir ev bile alamazsınız amına koyayım. Neyse, oylamaya geçiyoruz. Hadi bakalım.
Abi dört kişi bizim tarafa geçse eve gidiyoruz ya.
Oğlum bak Tayyip'e bas geç, tamam mı? Macera arama.
Galip abi Galip abi dönüyoruz eve.
Ananı satayım, hadi bakalım.
Evet gerizekalılar, durun berabere. Biz buna halk arasında hem sikim olsun hem donuma değmesin diyoruz. Yarın tekrar oylama yapacağız. İyice düşünün ölün. Ay taşının. İyi geceler hadi.
Yarın o çokluğuyla çıkarız bence, değil mi Bedirhan?
Hı?
Yani kakamız geliyor mesela. Onu bile özgürce yapamıyoruz.
Arkadaş doğru söylüyor. Kaka önemli. Ama onlardan birilerini ikna etmemiz lazım.
Beyler bayanlar, lütfen yarın hayır deyin. Alüminyum folyoda yemek yiyoruz. Rezillik yemin ediyorum ya.
Çocuğum doğru söylüyor. Hayır deyin evladım yarın hepiniz. Bana evladım diyor amına koyayım. Karıya bak ya. Teyzeyle düzgün konuş lan. Konuşmazsak ne olur lan dümbük. Oğlum bak adamı çıldırtmayın, yakuzayım ben.
Japon musun lan sen, Allah'ın Korelisi? Ben de Çabi'nin dayı oğluyum amına koyayım.
Eve gitmemiz lazım eve. Bağırmayın lan.
Sen bağırıyorsun, kırmızıya
Yarın daha çok paramız olacak.
Sikilecek göt
Ne evi oğlum
bas siktir
yarrağı yakın gidelim.
ya?
kırmızıya.
Bak düzgün konuşun. Evet canlarım, birbirinize girdiğiniz için dört yüz on yedi, yirmi bir, elli altı, iki yüz on bir amına koyayım, tek tek sayamayacağım. Birazınız öldü işte. Şu köşedeki çocukla da ilgilenin bak, psikolojisi bozuk, gece birinizi kesmesin. kırk beş, kırk altı, Şaman karı kırk yedi. Oğlum üç kişi ölmüş bizden.
kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, iki kişimiz ölmüş.
Ay biz öndeyiz galiba vallahi billahi kız.
Galip ibne olmadan yatalım arkadaşlar hadi.
Biraz daha oturursak vurdurmaya başlayacak.
Galip de bozdu. Bence ışıklar sönünce saldıralım.
Abi ne diyorsun, sen deneyimlisin.
Du ezan okunuyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Arkadaşlar çok iyi bir fikrim var. Maskelilerin silahlarını ele geçirip yönetime darbe yapıyoruz.
Harika fikir.
Efendim sinsi köpek gibi birbirlerini öldürmeye gidiyorlar.
Oynat Uğur'cum.
Kesin doğrayın ibneleri.
Tezgah lan bu.
Evinize gideceğinize alın ev amına koyayım.
Tezgah. Çatalla adam mı öldürülür? Ayıp. Arkadaşlar arkadaşlar alo. Tamam yeterince pleb öldü. Ayrılın. Gel lan buraya. Kodumun pembe panteri.
Alın silahlarını, al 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 al.
Yarınınız yokmuş gibi sıkın beyler, kısmen yok zaten.
Oğlum ne yapıyorsun Beliran? Friendly fire açtı herif resmen ya. Geri çekilin beyler, gelin. Arkadaşlar birlik ve beraberliğe aynı zamanda maskelerden ötürü önünüzü görmenize ihtiyacımız olduğu şu günlerde isyan bastıracağınıza inancım tam. Hadi PlayStation tuşları göreyim sizi.
Arkadaşlar biz kalkışmaya gidiyoruz. Bu düzene dur diyeceğiz. İnşallah durur. Bizimle olmak isteyen var mı? Allah bismillah. Evet beyler siktir olup gidelim buradan.
Üçgene basın, üçgene.
Beyler L bir artı üçgene basın, tam nişan alıyor.
Abiler tek tek ölüyoruz.
Kanka siz burayı koruyun, biz gidiyoruz. Tamam keke. Amına kodumun Bedirhan'ı. Kanka ne yapıyorsun lan?
Şarjörleri bitiyor da loot'a çıktım.
Bedirhan ben onları arkalayacağım. Siz burada kalın, tamam mı? Adamsın lan. Kanka ne yaptın, arkaladın mı? The person you have got cannot be reached because he is dead. Please try again later.
Göte geldik Bedirhan.
Yeter lan yeter isyanına soktuklarım. Oturun oturduğunuz yerde.
Aha kara Çorumlu çıktı amına koyayım.
Ya Bedirhan kardeş, ne demiş atalarımız? Tedariksiz sıçmaya giden domala domala taş arar. Al paran. Oğlum bayağı aldım parayı ha.
Böyle oyun oynayarak bizden para kazanmak ister misin?
Siktirip gider misin kodumun saadet zincircisi?
Bedirhan Bey, bankaya, bakkala, kasaba, minimum mafyaya totalde yüz yirmi sekiz milyon lira borcunuz var. Eğer küçük Emrah'ın annesi değilseniz muhtemelen öleceksiniz. Yoksa da vereceksiniz. Hem oyun oynayıp hem para kazanmak isterseniz arayın bizi.
G T A beş gibi mi?
Gibi.
Anne al şu parayı da kendine adalet satın alırsın.
Nereden çaldın bunu acaba?
Nereden anladın la çaldığımı? Analar anlar. Kore'de de mi anlıyor bu analar? Amına koyayım ben sadece Türkiye'de öyle zannediyordum. Kızın var ya senin, annesiyle seneye Amerika'ya taşınıyormuş. Nasıl taşınıyormuş? Üvey babasıyla. Bilmem anlatabiliyor muyum? Üvey baba, eski karın, çocuğun. Ulan ben böyle hayatım. Şu işe gireyim bari. Alo.
Merhaba, oyuna katılmak istiyorsanız lütfen adınızı ve T C'nizi söyleyin.
Bedirhan Bey.
Benim.
Parola nedir?
Ee, bir iki üç dört beş altı.
Herkes de uyuyor. Yol yaptılar herhalde. Hocam Tem'den gidelim. Orası rahat olur. Tem'den... Bura nere lan? Ananınki. Prodüksiyona bak. Ne ara giydirdiniz la bizi? dokuz bin dokuz yüz doksan beş, dokuz bin dokuz yüz doksan altı, dokuz bin dokuz yüz doksan yedi. Dayı ne yapıyorsun? Kalabodurları sayıyorum. Dolar cinsinden aldılarsa pahalıya yapmışlardır burayı.
Selamünaleyküm plepler. Olayımız basit.